Arkadaşlar hepinize merhaba ve video başı kalbi. Evet, bugün sizlerle birlikte Toy Box açacağız. Ama ondan önce kanalıma abone olun, like atın, zil butonunu açın ve yorum yapın. Canım arkadaşlarım benim. Evet, bugün sizlerle birlikte Toy Box açıyoruz. Ve açmaya başlayalım. Yanımda bıçak var ve bıçağı kullanırken dikkatli olun. Evet. Kestim. Oh no, kutuyu da kesmiş. Ama ne yapalım arkadaşlar, açmak için de. Zaten kutularla bir işimiz yok. Kutuları açacağız sadece. Evet. Mor çıktı. Mor kalp atın. Bu da mavi çıktı. Mavi kalp atın. Evet, çok kenara kaldıralım. Evet, şimdi kesilen mordu. Morla başlamak istiyorum. Ve zaten belli olmuyor. Ya. Bu ne ya? Arkadaşlar siz almayın. İçinden bir tane dövme çıktı. Bu dövmeler zaten kolumuza zararlı, yapmıyoruz. Bir tane tarak çıktı. Bebek tarağı. İstersek böyle yapıp ayna olarak da kullanabiliriz. Ama yani işe yarar. Bir tane de sakız çıktı. Evet. Şimdi maviye geçelim. İnşallah çok kurulan şeyler çıkmaz. Bir tane plastik 4 çıktı. Bir tane de yapışkanlı 1 çıktı. Koyalım. Evet. Mavi mor 4 1 yazın. Yollayın yorumlara. Tabii YouTube yorumları kapatmazsa. Evet, bunları da kaldıralım. 14 oluyor. Şimdi kırmızıdan devam edelim. Daha bunun içinde de var. 3 tane kalmış.